Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde ikinci ünite konularından rasyonel sayılarla toplama işleminin özelliklerini öğreneceğiz. Dersimize başlayalım. Rasyonel sayılarla toplama işlemi yapılırken toplananların yerleri değiştirilirse sonuç değişmez. Rasyonel sayılarla toplama işleminin değişme özelliği vardır. A bölü B ile C bölü D birer rasyonel sayı. A bölü B ile C bölü D'yi topladık. C bölü D ile A bölü B'yi toplarsak yine sonuç birbirine eşit olduğu için rasyonel sayıların yerleri değişse bile sonuç değişmediğinden rasyonel sayılarla toplama işleminin değişme özelliği vardır diyoruz. Yani bir bölü iki ile üç bölü dördü toplayacağız. üç bölü dört ile bir bölü ikiyi topladığımızda da sonuç birbirine eşittir. Yerler değişse bile sonuç değişmediğinden rasyonel sayılarda toplama işleminin değişme özelliği vardır diyoruz. Rasyonel sayılarla toplama işleminin birleşme özelliği vardır. A bölü B, C bölü D ve E bölü F birer rasyonel sayı olmak üzere üç tane rasyonel sayı toplarken arkadaşlar sondaki iki rasyonel sayı toplayıp sonucu baştaki rasyonel sayıyla toplayabiliriz. Veyahut da baştaki iki tane rasyonel sayı toplayıp bulduğumuz sonucu sondaki rasyonel sayıyla da toplayabiliriz. Sonuçlar değişmediğine göre burada toplama işleminin birleşme özelliği vardır diyoruz. Yani bir bölü iki, üç bölü dört ve beş bölü yediyi toplayacak olursak ilk önce üç bölü dört ile beş bölü yediyi toplayıp sonra bir bölü iki ile toplayabiliriz. Veyahut da bir bölü iki ile üç bölü dördü toplayıp bulduğumuz sonucu da beş bölü yedi ile toplayabiliriz. Sonuç değişmediğinden birleşme özelliği vardır diyoruz. Bir rasyonel sayı sıfır ile toplandığında sonuç yine aynı rasyonel sayı olur. Bundan dolayı sıfır sayısı toplama işleminin etkisiz elemanıdır. A bölü B bir rasyonel sayı, sıfır ile topladığımızda sonuç yine A bölü B olduğuna göre buradaki sıfır etkisiz elemandır diyoruz. bir bölü ikiyi sıfır ile topladığımızda sonuç yine bir bölü iki. Bakın buradaki sıfır bir bölü ikiye etki etmedi. Yani toplama işleminin etkisiz elemanı. Eksi beş bölü yedi ile sıfırı topladığımızda yine sonuç eksi beş bölü yediye eşittir diyoruz. Bir rasyonel sayının zıt işaretlisine o rasyonel sayının toplama işlemine göre tersi denir. A bölü B rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi eksi A bölü B rasyonel sayısıdır. Eksi bir bölü beşin toplama işlemine göre tersi arkadaşlar zıt işaretlisi artı bir bölü beştir. Veyahut da artı iki bölü yedinin toplama işlemine göre tersi eksi iki bölü yedidir diyoruz. Ve bir sayının Toplama işlemine göre tersi ile toplamı sıfıra eşittir. Yani toplama işleminin etkisiz elemanı. Evet, birleşme ve değişme özelliği anlaşıldığına göre alıştırmalarla devam edelim. Aşağıdaki işlemlerde sembolün içine uygun rasyonel sayıları yazınız. dört bölü üç eksi bir bölü iki ile toplanıyor ve burada rasyonel sayıların yerleri değiştiğine göre sonucun eşit olması için buraya da dört bölü üç gelmesi gerekiyor. Eksi bir bölü dört altı bölü yedi ile toplandıysa altı bölü yedi yine eksi bir bölü dört ile toplanmalıdır diyoruz. bir bölü dokuz yedi bölü altı ile toplanmış. Sağ tarafın sol tarafa eşit olması için buraya da yedi bölü altı yazmalıyız. iki bölü üç bir bölü yedi ile toplandıysa buraya da bir bölü yedi gelmelidir diyoruz. Yani toplama işleminin değişme özelliğine göre sayıların yerleri değişse bile toplama işleminde sonuç değişmez. Evet, ikinci alıştırma, aşağıdaki işlemlerde sembolün içine uygun rasyonel sayıları yazınız. Burada da birleşme özelliğini görüyoruz arkadaşlar. bir bölü iki, dört bölü üç ve iki bölü beş toplanıyor. Bu durumda sağ tarafta da bir bölü iki, dört bölü üç ve iki bölü beş olmalı. Demek ki buraya gelmesi gereken sayı iki bölü beştir. altı bölü yedi, bir bölü dokuz, bir bölü on sekiz toplandığına göre sağ tarafta da bu üç sayının aynısı olmalı. Demek ki buraya altı bölü yedi yazılmalıdır diyoruz. Eksi altı bölü on iki, bir bölü sekiz ve yedi bölü dokuz toplanıyor. Sağ tarafta eksi altı bölü on iki, yedi bölü dokuz olduğuna göre buraya da bir bölü sekiz gelmeli. Eksi dört bölü üç, bir bölü üç ve bir bölü iki toplanıyor. Sağ tarafta bir bölü üç ve bir bölü iki olduğuna göre burada da eksi dört bölü üç yazılmalıdır diyoruz ve değişme ile birleşme işleminin özellikleri bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, konuyu öğrendiğimize göre konuyla ilgili geriye kalan soruları sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam yedinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.